Bu terör meselesi, Suriye'nin kuzeyine yapılacak harekat, yeni gelişmeler, tüm bunları masaya yatıracağız, anlamaya, anlamlandırmaya çalışacağız. <clears throat> Fakat sizi otuz yıl önceye götüreceğim. otuz yıl önce. Gaffar Yakınca'nın haberi yok. Nereye gideceğimizden.
Bakalım.
Ee, Kemal Hocam'ın haberi var. Şimdi şurada verin videoyu izleyelim.
Ne yazık ki ülkemizde hakikaten bu kırk elli seneden beri milletimiz aradığı huzur ve iç güvenliği bulamamıştır. İş başına gelen partiler huzur ve güvenlik vaat etmişlerdir ama biraz sonra mutlaka huzursuzluk, terör, anarşiye varacak şekilde artmaktadır. Bugün şimdi ülkemiz gene aynı huzursuzluğun içindedir. Hatta daha da şiddetli bir şekilde. Bu huzursuzluğun sebebi nedir? Bunu incelediğimiz zaman bizim görüşümüz şudur. Dünyada yeryüzü boş değil, dış güçler var. Bir büyük İsrail kurulmak isteniyor. Bunun için de Türkiye parçalanmak isteniyor. Sevr Anlaşması bunun için ortaya konmuştur. Dünya politikası buna göre yönetiliyor. Biz ülkemizde iç huzuru temin edebilmek için bu dış dünyanın arzularına alet olacak yönetimlerden kurtulmamız lazım. İkincisi, ülkedeki huzursuzluğun ortadan kaldırılması için demin konuştuğumuz köle düzeninin, sömürü düzeninin ortadan kaldırılması şarttır. Siz bir ülkenizin insanları hakkı yüz iken buna sekiz verirseniz doksan ikisini elinden alır. Dış ve iç borçlara, yani dış güçlere ve onların içerideki işbirlikçi holdinglerine verirseniz o ülkede elbette huzuru temin edecek ortam bulamazsınız. Asırlar boyunca hiçbir zaman içinde huzursuzluk olmayan bir ülkeydik. Çeşitli ırklardan gelmiş insanlar kardeş olarak yaşadılar. Harplerde şehit oldular beraberce. Aynı ülkeler etrafında birleştiler. Ne olduysa bu son kırk elli senede oldu.
Şimdi Allah rahmet etsin. Ben bu konuşmalarını hatırlıyorum. Merhum Erbakan.
Yani bu bir örnek, ben de hatırlıyorum. Çok vardı böyle konuşma. Çok vardı tabii.
Çok var buna benzer. Şimdi
Amin. Allah rahmet eylesin.
diyor ki yani terörden <clears throat> bahsediyor.
İç huzurdan bahsediyor. Yani iç cepheden bahsediyor. İç cephe, iç huzur. Başka? Bunu dış güçlerden bahsediyor.
Dış güçlerden bahsediyor. Büyük İsrail.
Siyonizmden, Büyük İsrail projesinden bahsediyor. otuz yıl önce
Faize ödenen paradan bahsediyor.
faizi ödenen içerideki holdinglerden vesaire bunlardan bahsediyor. otuz yıl önce.
Bir de bunlara direnecek yönetimler olması lazım.
Evet.
Bunlarla işbirliği yapan yöneticiler olursa diyor, kurtulamayız bunlardan.
Evet. Kurtulamayız diyor. Şimdi aslında otuz yıllık, otuz yıl önce konuşuyor.
Evet.
Demirel sağ, Ecevit sağ.
Evet.
Doğu Bey de oradaydı galiba.
Evet, Doğu Perinçek de orada.
Ondan sonra Doğu Bey orada. Mesut Yılmaz hayatta değil.
Mesut Yılmaz hayatta orada.
Ee, bir tek Doğu Bey hayatta. Bu karede bir tek Doğu Bey hayatta.
Evet, bir Doğu.
Şimdi otuz yıldır verdiği, verilen mücadele bunun ötesinde bir şey değil.
Allah'ım versin.
Erdoğan'ın da bayraktarlığını yaptığı mücadele bu mücadele. otuz yıl önce İsrail neredeydi acaba?
Aynı yerinde duruyordu. Biraz daha gerideydi tabii. Bu kadar bu kadar işgal bu, bu tabii tabii.
Gerideydi değil mi? Bayağı gerideydi.
Yani şimdi işgal ettiğinden çok daha az <clears throat> kaplanmamıştı.
Gazze'nin etrafı duvarlarla kaplı değildi bilmem ne vesaire.
Gazze Batı Şeria arasında irtibat vardı.
İrtibat vardı.
İrtibat vardı.
otuz yılda Lübnan sınırına Şam'a kadar geldiler değil mi?
Evet.
Ve Türkiye sınırına da P K K terör örgütüyle geldiler.
Doğru.
Hiçbir şey değişmemiş. Aslında Erbakan'ın anlattıklarına şöyle desek Kemal Bey, devlet aklı desek yanılır mıyız?
Çok yerinde hakikaten. Bugün de Sayın Cumhurbaşkanı bakın e, Erbakan Hoca'nın söylediklerinden bir şeyi eksik söylemiş. Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanımız? Büyük İsrail projesinden bahsetti. Değil mi?
Şimdi yeni bir açıklaması Erdoğan'ın ve bir saat kadar önce bu resepsiyon arasında diyor ki <clears throat> iç cepheyi sağlam tuttukça ne terör örgütleri ne de onları besleyip semirten, semirterek üzerimize salan şer güçler emellerine ulaşamayacaktır. Evet. Bugün sahip olduğumuz imkanların ve azmin üzerinde yükseldiğimiz bir döneme giriyoruz. Yeniden ve daha güçlü bir başlangıcın arefesindeyiz. Siyasi, sosyal ve ekonomik tüm hedefleriyle Türkiye yüzyılını mutlaka ama mutlaka hayata geçireceğiz. Tüm vatandaşlarıma samimiyetle sesleniyorum. Gelin Türkiye yüzyılını birlikte inşa edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.